Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hemen okuyalım arkadaşlar. Avını yiyen timsahın vicdan azabı çektiği için gözyaşı döktüğü iddiası bir şehir efsanesi. Bu efsaneyi Orta Çağ'da yaşamış bir ansiklopedi yazarı üretmiş ve bir timsah su kenarında öldürdüğü bir adamın üzerine gözyaşını döker ve onu hemen yutar diye yazmış. Oysa timsahın gözyaşları gözünün korneasını kayganlaştırıp bir tür göz kapağı görevi gören saydam zarın kornea üzerinde kolayca hareket etmesine yararmış. Bu yüzden belki de gözyaşı denmesi bile yanlış. Yani timsahın gözyaşlarının duygusal bir nedeni yok. Ama yine de yaygın anlamı nedeniyle timsah gözyaşları hoş bir metafordur. Hangisine ulaşılabilir hemen bakalım. Bilimin öncelikli görevinin toplumu doğru bilgiye ulaştırmak olduğu gibi bir sonuca varamayız. Bilim alanında doğrulanmayı bekleyen pek çok bilgi bulunduğuna dair bir sonuca da varamayız. Yanlışlığı bilimsel olarak ispatlanan bilgilerin kolayca terk edildiğiyle alakalı bir ifade de yok. Yerleşik bazı bilgilerin bilimsel dayanaktan yoksun olabileceği sonucuna varabiliriz. Kökeni uzun bir geçmişe dayanan sözlerin günümüz koşullarına uyarlanması gerektiği gibi bir tavsiye de metinde olmadığı için sorumuzun cevabı Denizli olmalı. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bu parçada kutlu bezi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kutlu bezi Türkiye'de yalnızca Gaziantep'te üretilen bir dokuma türü. Kutlu bezinin ham maddesi suni ipek ve pamuk ipliğidir. Tamamen el tezgahlarında dokunan kutlu kumaşının değişik türleri vardır. Geçmişi çok eskilere dayanan ve kendisine özgü renk ve motiflere sahip olan kutlu kumaşı çeşitli boyalara defalarca batırılarak yapılmaktadır. Gaziantep'le özdeşleşmiş olan bu dokuma yöresel kıyafetlerin yanı sıra çanta, terlik, perde, aksesuar gibi birçok üründe de kullanılmaktadır. Hangisine değinilmemiş kutlu bezi ile ilgili hemen seçeneklere bakalım. Nerede ve hangi tür malzemelerden yapıldı? Evet, tamamen el tezgahlarında yapılıyor. Suni ipek ve pamuk ipliği malzemesi. Ve Güneydoğu'da yaygın olarak kullanıldı. Gaziantep'ten bahsediyor ama Güneydoğu'da yaygın olarak kullanıldığıyla alakalı bir ifade yok. Hemen soru işaretini koydum. C. Farklı türlerin bulunduğu. Evet, farklı türlerin değişik türleri vardır diyor çünkü. C seçeneği de çıkar. Üretim tekniğinin nasıl olduğu. Evet, çeşitli boyalara defalarca batırılıyor kutlu kumaşları. E. Belli başlı kullanım alanları. İşte kıyafetler, çanta, terlik, perde, aksesuar. Bunlarla ilgili de bilgi olduğu için sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olmalı arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Üçüncü ve dördüncü soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Soruları okuyalım. Bu parçaya göre Halikarnas balıkçısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez sorularının cevabını arayacağız. Metnimize bakalım. Edebiyat tarihimizde bir efsane Halikarnas balıkçısı. Namı değer Türk edebiyatının Homeros'u. Akdeniz'in, Ege'nin tabiatına, toprağına tutunmuş bir balıkçı. Avcunun içi gibi bilir buraları. Mavi yolculukların mucididir. Medeniyetten uzaklaştıkça medeniyete yaklaşma düşüncesi sinmiştir satırlarına.
Yapıtlarında Akdeniz ve Ege ile ilgili mitolojik incelemelerin ötesinde Anadolu medeniyetlerinin derinliklerindeki kültürel bağlara da yer verir. yirmiden fazla yapıt, kendinizi hala onun satırlarının büyüsüne bırakmadıysanız deniz kokusunu içinize çekmenin zamanı geldi. Evet, edebiyat dünyasında e, Halikarnas balıkçısı olarak tanınan Cevat Şakir Kabaağaçlı'dan bahsetmekte, onunla ilgili bilgiler vermekte, eserlerinde hangi konulara değindiğiyle ilgili bilgiler vermekte. Peki Halikarnas balıkçısı ile ilgili hangisi söylemez, hemen bakalım. Yalnızca denizlerle ilgili eser vermiştir gibi bir sonuca çıkabilir miyiz? Hayır, çıkamayız. Buraya bir soru işaretini koydum. Ele aldığı yerleri çok iyi tanımaktadır ki bu ifade geçer. Eserlerinde genellikle Akdeniz ve Ege'yi konu edinmiştir. Geçer. Büyük sanatçılarla kıyaslanabilecek niteliktedir. Evet, bundan da bahsetmekte. Türk Edebiyatı'nın Homeros'u diyor çünkü. Türk Edebiyatı'nda olumlu iz bırakmıştır. Edebi anlamda evet olumlu iz bırakmıştır arkadaşlar. Burada bu metinden çıkaramayacağımız sonuç yalnızca denizle ilgili eserler vermiştir gibi çok sert bir sonuç olur bu. Ee, böyle bir sonuç çıkaramayız. Sorumuzun cevabı Adana olmalı. Parçayla ilgili hangisi söylenemez hemen bakalım sevgili arkadaşlar. A. Devrik cümle kullanılmıştır. Hemen bakalım devrik cümlemiz metinde kullanılmış mı? Toprağa tutulmuş bir balıkçı avucunun içi gibi bilir buraları. Evet, burada devrik cümle var. Özel isimlere yer verilmiştir. Akdeniz, Ege, Anadolu, değil mi? Bunlar özel isim mevcut. Konuşma havasında yazılmıştır. Evet, baktığımızda e, yabancı sözcükler veya işte ne bileyim ağır sözcükler, söz sanatları bunlar kullanılmamış, konuşma havası mevcuttur. Öznel düşünceler ifade edilmiştir. Evet, yapılan benzetmeler, öznellik ağır basıyor sevgili arkadaşlar. Tanık göstermeden yararlanılmıştır. Tanık gösterme neydi? Alıntı cümleydi. Peki metinde alıntı cümle var mı? Hayır, yok. O zaman sorumuzun cevabı Edirne seçeneği olmalı. Hemen diğer sorularımıza bakalım. beş, altı ve yedinci soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. Hemen soruları okuyalım. Bu parçada Mustafa Kutlu ile ilgili olarak aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bu parçaya göre Mustafa Kutlu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen metnimize bakalım. Hikaye ve denemeleriyle tanınan Mustafa Kutlu bin dokuz yüz yetmiş dört yılında edebiyat öğretmenliğini terk ederek dergah yayınlarında çalışmaya başladı. Böylece yazarlık serüveni başlamış oldu. Mustafa Kutlu hem çevremizdeki insanlar gibi sıradan hem de hiç bilmediğimiz gibi sıra dışı. Kutlu haftanın her günü dergahta okurlarıyla buluşmaya hazır haldedir. Okurlarıyla bağını koparmayan yazar aynı zamanda biraz da kendi içine kapanıktır. Yazarın kendisi de bunu şöyle ifade eder. Benim yazdığım metinler çoğunlukla içe dönük metinlerdir. Kitaplarımın isimlerinde bile bu vardır. Kutlu okurlarını özenle seçmeyi sever. Bu ne demek? Okurlarını kendi seçer dedim. Çünkü hiçbir kitabının arkasına Eserin özetini veya biyografisini koymaz. Yazarın dediğine göre o insanların eserlerini kitabın arka kapağındaki özete bakarak almasını değil, bilakis okurların eserlerini Kutlu'yu tanıyarak ve isteyerek okumalarını ister. Hikayelerinde farklı bir tarza sahiptir. Hikayeyi anlayabilmek için kitabın belirli bir noktasına gelmek gerekebiliyor. Hikayeleri heyecanlı kılan özellik de zaten bu bence. Eserdeki anlama kavuştuktan sonra zaten bir çırpıda bitiriyorsunuz kitabı. Kutlu hem tam bir Anadolu insanı hem de aynı zamanda tam bir İstanbul beyefendisi. Bu iki özelliğini de hikayelerinde görmek mümkün. Evet, Mustafa Kutlu hakkında hangi sorunun cevabı yoktur diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Yapıtları kolayca anlaşılabilir mi sorusunun cevabı var mı? Hayır, anlaşılamaz. Yani sorunun cevabı var. Ne diyor? Hikayeyi anlayabilmek için kitabın belli bir noktasına gelmek gerekebiliyor. Yani yapıtları kolayca anlaşılabilir mi? Hayır, anlaşılamaz sorusunun cevabı var. B. Kitapların arkasına eserin özetini veya biyografisini neden koymaz? Çünkü okuyucu seçtiği için. C. Hikayelerinde öne çıkan konu, hikayelerinde hangi konuları işlediği ile ilgili bir bilgi metin içerisinde yok. D. Kişilik özellikleri kitaplarına yansımış mıdır? İçe kapanıklılığı yansımıştır ifadesi mevcut. Hangi türden eserler vermiştir? Hikaye ve denemeleriyle ifadesi ilk cümlede geçiyor. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı. Hemen diğer sorumuza bakalım. Hangisi Mustafa Kutlu ile ilgili söylenemez? A. Denemelerinden çok hikayeleri daha çok okunmaktadır gibi bir karşılaştırma metinde yok. Soru işaretini koydum. B. Hikayelerinde Anadolu'nun yanı sıra İstanbul'un da izleri görülür. Hem Anadolu insanı hem İstanbul beyefendisi diyor. Evet, bu var. C. Okuyucularıyla irtibatlı bir yazardır. Okuyucularını seçer diyor. Bu sonucu çıkar. D. Yapıtları yalnız belli bir seviyenin üstündekiler tarafından anlaşılabilir. Evet, bu sonuçta buradan çıkar. E. Hayatının bir döneminde öğretmenlik yapmıştır. İlk bölümde mevcut. Sorumuzun cevabı Adana seçeneği olmalı arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakalım. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Düşsel ögelerden yararlanılmıştır. B. Nesnel cümlelerden oluşmuştur. C. Tanımlamadan yararlanılmıştır. D. İki durum arasında benzerlik ilgisi kurulmuştur. E. Açıklama yapılmıştır. Düşsel öge mevcut değil. Yani mecaz anlamı arkadaşlar. Mevcut değil. Nesnel cümleler baktığımız zaman öznellik ağır basmakta. C. Tanımlama. Tanım cümlesi yok. D. İki durum arasında benzerlik ilgisi kurulmuştur. Benzetme yapılmamış. Ama metnin bütününe baktığımızda Met Mustafa Kutlu ile ilgili bilgi vermek, bir şeyler öğretmek amacı var. O yüzden sorumuzun cevabına Edirne demeliyiz.